Arkadaşın tanımı. Fa'ariz an men tevella. Bak arkadaşın tanımı. Fa'ariz an men tevella an zikrina. Bizim zikrimizden yüz çevirenden, hayatında Allah olmayandan, İslam olmayandan yüz çevir. Öyle kimse ki o daha velem yurid illel hayate dünya. Sadece dünyayı istiyor. Sadece dünyayı konuşuyor. Yanına gittiğinde dünyaya dair iştahın artıyor. Yanına gittiğinde araba alma noktasında zirveleşiyorsun. Mal mülk anlamında zirveleşiyorsun. Her anlamda zirveleşiyorsun ki Hazreti Allah o kimseyi tanımlarken ذَٰلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. O kimsenin ilimde en yüksek rütbesi zaten dünya. Ötesi yok. Dünyayı çok iyi bilir. Ondan yüz çevir buyuruyor Hazreti Allah. Yüz çevirmezsen istemsizce Allah'a ibadetten yüz çevirmek zorunda kalacaksın. Bak bunlar hep zincir halinde. Yani şunu kimse iddia edemez. Ben hem haram insanlarla otururum, hem haram arkadaşlıklar kurarım, haram ortamlarda muhabbetimi yaparım. Aynı zamanda namazımı da paşalar gibi kılarım hocam. Hayır efendim, kılamazsın. Kıldığını zannedersin. İkisi aynı anda olmaz. Ya siyah ya kırmızı. Şimdi Beşiktaş olacak, üstüne alınmasınlar. Ya siyah ya kırmızı. Tamam. Ortası yok.